Sanayi istemiyoruz. Ağaçlarımız kesilmesin. İstemiyoruz.
Evden çıkmayacaksınız dediler. Milleti yatırdılar. Çiftçiye sen çalışacaksın dedik, çalıştık.
Evet.
Çiftçinin arkası bu mu?
Çocuklarımız
İstemiyoruz.
ekmek yiyor, okula gidiyor.
Cumhurbaşkanı verdiği sözlerin arkasında dursun.
Cumhurbaşkanı Biz bu ağaçlardan ekmek yiyoruz, kesilmesin.
Bir an önce gelip buranın detaylı incelenmesi, bu acil kamulaştırmayı durdurmalarını temenni ediyorum. Bu iş bitmediği müddetçe durdurmayacağız.
Bahçelerimizin kesilmesini istemiyoruz.
Gerekirse ağacımızın dibinde çoluğumuzla çocuğumuzla yatacağız. İnanmasınlar, unutmasınlar. Bura kolay bir lokma değil. Bu bizim ekmek kapımız, ekmek.
Rantçılara hayır, rantçılara ölüm.
Ekmeğini kaybeden, ekmeğini kaybeden namusunu kaybeder.
Rantçılara ölüm. Bu zeytinler yetişiyor.
Namusunu kaybeden Türkiye'yi kaybeder.
Zeytin ağacı bunlar.
Unutmasınlar. Zeytin yasası diyor. Burada da zeytin.
Bunlar zeytin ağacı hep.
Ha, bu zeytin, bu ağacı kökünle kesmeyi planlıyorsunuz. Nerede bizim devlet büyüklerimiz? Nerede?
Neredeymiş kıraç bölge?
Nerede?
Hani kıraç bölge gösterin bize burada.
Nerede bizim ilçe tarımımız? Nerede bizim devlet büyüklerimiz?
Kıraç bölge gösterin bize kıraç.
Sayın Bakanımız buraya incelenmesini, vatandaş eğer yanlışsa, hatalıysa sayın devlet büyüklerimizi buraya bekliyoruz.
Kaynaklı bir şey var Covid için. Kıraç bölge yok.
Nasıl 5 yılda gelip bizim yanımıza geliyorlarsa bir gün bizim derdimiz için de buraya gelip bizim sesimizi, bu mevzuları, bu ağaçları incelenmelerini istiyoruz. Ankara'dan eğer hükümet yönetilecek olsa herkes yönetir, herkes yönetir, herkes yapar. Biz bu ağaçları kimseye yedirmek istemiyoruz.
Allah'ını sen baba.
Bu bizim emeğimiz.
Değil bir dakikalarını, ömrülerinden 24 saatten bir dakikalarını niye dinlemediler? O istemeye gelince günlerce geliyorlar da dert dinlemeye gelince niye bir dakika dinlemiyorlar? Devlet büyüklerimize söylüyorum, Cumhurbaşkanımıza söylüyorum, bakanlarınızı gönderdiniz, niye bir dakika dinlemediler bizi? Niye? Biz nöbet tutuyoruz burada her gün. Niye gelip bir kişi derdimize çare olmaya çalışmıyor? Hepsi bu işin içinde. 3 tane şu an parti var. Üçü de bu işin içinde. Üçü de rant peşinde.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım size oy verdik, karşılığı bu mu?
Üçü de rant kovalıyor.
Karşılığında bunu mu yapıyorsunuz bize?
Sizi seçtik, bu mu?
Bu projenin özel mülkiyet yerine yukarıda 2 kilometre yukarıda devlet hazinesi üzerinde yapılacakken burada denize 1 kilometre mesafede insanların özel mülkiyetine yapılması kamunun hem kamuyu zarara uğratacak hem de vatandaşları zarara uğratacaktır. Burada her bir limon ağacı 40 yaşındadır. Burada bir acele kamulaştırma yapılması halinde devlet zarar görecektir. Her bir vatandaşa hem ağaç bedeli hem arazi bedeli ödeyecektir. Burada kooperatifin yetkilileri buradaki arazinin vasfından dolayı burayı tercih etmiş olsa da yukarıda hem orman arazileri hem de hazine arazileri bulunmaktadır. Bu proje çok rahat bir şekilde yukarıya taşınabilir bir niteliktedir. Biz bu sebeple bu projenin bu alandan kaldırılmasını talep ediyoruz.
Rantçılar limon ağacını, zeytin ağacını kesip yerine beton yığacaklar, sanayi yapacak
Benim çocuklarım burada büyüdü, bu ağaçların altında büyüdü, bu ekmekle büyüdü.
Sanayiye hayır.
rantçılar. Kesinlikle hayır! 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 Başbakan hayır!
Sayın Cumhurbaşkanım, bu bizim başımıza gelen 25 bin 30 bin narenciye ağacı, 5 bin zeytin ağacı, meyve ağacı yeri değil de.